Evet sevgili izleyenler şu anda karanlıkta ameliyat olan talihsiz vatandaşımızla beraberiz. Beyefendi, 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 beyefendi uyanır mısınız? Beyefendi size, beyefendi. Merhabalar. Bize anlatır mısınız biraz neler yaşadınız, neden hastaneye gittiniz, neler geldi size hastanede başınıza? Anlatayım. Bir arkadaşımla geziyorduk. Bir tane kız gördük. Dedim of bu kızı var ya. Baştan sonra ben yalarım dedim. Arkadaş. Ne diyorsun lan benim kız kardeşim o demez mi? Benim aşağıdan bıçağı taktı. Karnıma bıçağı cürt diye taktı bana. Ah. Sancı vuruyor da. Bıçağı takınca hemen acile gittik. İçeriye girdik, seyde de girdi falan ambulans güzel geçti. Hastaneye girdik ameliyathane, o ışıkların geçtiğini gördüm falan. Işıklar bir anda karardı. Aaa! Ne Aa. oldu lan? Elektrik gitti hocam. Doktorlara dedim bir durun. Elektrik yesin öyle başlayın. Hayır dediler yaparız biz gözümüz kapalı da ameliyat yaparız dediler. Ameliyata giriştiler. Yes. Görüyor musun güzel bir şey? Valla seçiyorum abi. Hayır makas veriyorsun da pensi He. Görüyor hocam? Pensi ver. Pensimiz yok. Pensi bu orada. Pensi yok hocam orada. Pensi bu orada. Ameliyat birazcık komplike oldu. Kızım bak bakayım şuna nefes alıyor mu bu? Neresi bunun? Başı neresi? Burası hocam. Buran başı bunun, buran mı başı bunun? Şimdi ben sedye diye atıyorum ya. Sedyenin önünle arkasını yer değiştirmişler. Işığı tut bakın buraya. Bu el mi, toynak mı, bu ne belli değil, bu ayak mı, kafa mı, toynak mı, öbürüne bakın. Doktor kafam, ayaklarım burada, kafam orada zannetmiş. Şimdi vücut, ayak o zaman kafa burası, bağırsak aşağı doğru buraya gideceğiz. Benim mi yani bağırsağım mideye takılacak kısmını... Ba evet, bu uzadığına göre bu ince bağırsak olabilir, kokoreç yani. Tıbbi olarak diye tabir edilen. Allah! Ya, mı? Elimden kaçtı. Işıklama olan yere. Oradaki dedi mideye takmış. Her şey birbirine karıştı. Şimdi dört tane açık ucu var. Üçtü demiş, şimdi dört olmuş. Benden habersiz bir yer mi açtım burada? Ben hocam. Hemşire. Hangi toplarda damarı kestiğini biliyor musun? Haydi hocam. Ben size yüz defa dedim kestiğiniz toplar damarın üzerine işaret koyun diye. Şu anda yani vücudunuzdaki sistem tamamen tersine Sistem diyor. tamamen tersine dönük. Neler sistem yaşıyorsunuz? Sistem tamamen tersine dönük. Yani yemek yemiyorum. Gıda alamıyorum. Ancak işte dürüm. Efendime söyleyeyim. Lollipop. Muz. Mesela çorba yok. Karpuz benim için bir hayal artık. Bunları ağzınızdan besin. Hayır besleniyorum yani arkadan besleniyorum. O yüzden zaten öyle uzun olunca rahat hazmı da kolay oluyor. Diş olmadığından çiğneyemiyorum ya. Geçen gün kayınvalidelerini yemek ettik. Dayadılar kuru fasulye pilavı. Nasıl yiyebildiniz peki kuru fasulye pilavı? Alıyorum tabağımı, çanağımı, lavaboya gidiyorum. Evet. Ama da kalkıp döküyorum. Ne yapacağım? Oğlum, Oğlum şu benim kayınvalidelerim nerede? Hocam masanızda. Benim masaya bıraktım. Ben masaya bıraktım. Hocam burada bir kulak var. Sağ kulak Daha takayım mı? Al dedim onu ben tak. Takıyorum ben onu yerine takıyorum onu. Kulaklarımın sağını sola, solumu sağa takmış. Anlatabiliyor muyum? E şu an ters kulaklıyım. Ters kulaklıyım şu anda. Bu benim normalde sağ kulağım. Solda duran. Kalbe atmıyor bunun. E, elektroşok hazırlayın. 82 yüklü elektroşoka. Vuracağım ölüyü canlandıracağım. Vur, vur, 82. Hocam ceryan yok. Ah! Çakrımıza gelmiyor doğru değil mi? Ceryan yok elektroşok veremeyeceğim buna ben şimdi. Ne yapsın hocam? Tokat. <laughs> Mahkemeye vereceğim bütün o doktorları da bir konuşabilsem bağırsaklarımın bir az çalıştığı gün mahkeme salonunda olmam lazım o yüzden onu hesap ediyorum. Şimdi mahkemede olmazsa hakim bey bu olmaz. Yarayı <laughs> ya, kapatın. Kapanmış, kapanmış yara. Tamam daha uğraşmayın. Bunu vereceğim orga. Beni neden böyle ameliyat ediyorsun doktor?